Evet arkadaşlar, yarım kalmış bir videomuz.
K9'u çek istiyorsan arkadan.
Hayır lan.
Yo, o demin kavgalık olan K9.
Hayır lan.
Evet.
O bize de saldırır.
Dönelim de buradan gel.
Neden?
Çok çok çabuk. Öyle.
Arkadaşlar K9 böyle.
Arkadaşlar dediğim gibi bu videonun serisi çıkacak. Bizim de abone geldiler ama eğer gelmezse 50 bine düşebiliriz. Bir de 50 bin abone gelsin de 50 bin yeter.
Aynen. Yarısını arkadaşıma veririm. Yarısını da arkadaşımın kuzenine veririm.
Şimdi küçük iki tane köpek var şurada, onlara gidelim. Size gösterelim.
Evet, Funi. Arkadaşlar bu arada bir şey var. Kız olan erkek gibi, erkek olan kız gibi.
Ama sahipleri yoktur inşallah.
Aynen. İki Funi var. Merhaba.
Merhaba. Yok, devam edelim.
Bomba.
Gel devam edelim. Arkadaşlar sahipleri var, o yüzden devam ediyoruz. Ama köpekler daha bitmedi, daha çok var burada.
Evet.
Eğer bizi görmek istiyorsanız Ayşe Bacı Mahallesi Time'ın arkasına gelebilirsiniz.
Aynen.
Beraber etkinlikler yaparız. Şimdi dümdüz yürüyoruz bakalım. Buradan sağa döneceğiz. Hadi bakalım.
Şuraya gidersek tarla orası.
Devam edelim.
Köpekler de bizim anamızı okur.
Dur.
Bekliyorum.
Evet arkadaşlar, demin arkamızdan bir köpek kovalıyor. Şimdi ondan kaçıyoruz.
Kanka hızlı hızlı koş lan.
Birazdan sağa döneceğiz.
Aynen.
Aynen. Şimdi şuradan sağa dönelim. Bu video belki biraz uzun sürebilir. Arkamızdan bir köpek daha geliyor.
Amına.
Tamam yeter. Evet. Şimdi dümdüz ilerliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar pardon.
Diğer köpekler çok saldırgan olduğu için bir tane Rottweiler var, ona gidiyoruz.
Küfür ettim. Evet. Kanka ay çiçeği vardı şurada.
Ne?
Şurada ay çiçeği var.
Geçelim. Arkadaşlar şu gördüğünüz karşıdaki yerde de kangal var bir tane. Sivas kangalı. Şurada karşıya doğru gidiyoruz şimdi.
Kanka o
Burada köpek yok şu karşı tarafta.
arkadaşlar böyle tuğladan yapılmış yarım kalmış bir şey var. Oraya bir dahaki seride çekeceğiz. Çünkü orada gece birileri geliyor ve insan öldürüyor.
Evet, oraya eğer oraya girmemizi istiyorsanız siz bu video 200 bin abone gelmesi lazım çünkü orası çok korkunç bir yer. Yani
Arkadaşlar geceleyin gitmemizi isterseniz ama gitmeyiz çünkü bizi de öldürebilirler.
sabah gözüyle eğer 200 bin abone gelirse sabah gözüyle gireriz.
Evet.
Bak buraya. Gel sağa dönelim şuradan.
Tamam. Oğlum sağ orası mı lan?
Sol işte.
Arkadaşlar şurada bir işaret vardı. Ama gitmiş olabilir çünkü yollar kazıldı.
Arkadaşlar size anamaz.
Boş ver lan. Boş ver oğlum. Annen temizler. Kanka sen bir de bana bak. Sen bana bak.
Ama da buraya sürmeyelim. Devam edelim.
Atla. Oğlum gel lan şurası beton parkı.
Arkadaşlar çok çabuk. Şimdi size dediğimiz yerin önünden geçeceğiz.
Evet. Kanka biraz yaklaşma.
Arkadaşlar yerde çivi buldum.
Oğlum onu niye çekiyorum lan, herkes bunu. Arkadaşlar dediğimiz yer şurası.
Şurası şu karşı taraf.
Aras uzaklaş aga.
Yok çok şey yapmayalım da şimdi akşam geliyorlar ya.
Aynen.
Arkadaşlar şurası size gösterdiğim gibi.
Evet.
Şuraya gireceğiz. Şu iç tarafa.
Girmek.
Ama dediğim gibi burada çok tehlikeli bir yer olduğu için 200 bin abone gelmesi lazım.
Aynen. Çarpı koymuşlar çünkü insan öldürüyorlar. Girmemiz için. Çünkü ölebiliriz.
Şimdi devam ediyoruz. Oh, Allah çok çamurmuş. Bu video biraz uzun, eğer sıkıldıysanız ilerletebilirsiniz biraz. Şimdi zaten karşı tarafta biter, bitiririz videoyu. Yani umarım sıkılmamışsınızdır. Yani bir dahaki videomuzda daha eğlenceli bir şeyler çekmeye devam edeceğiz. Tuna'nın diyeceğim şeyler var mı?
Ha?
Diyeceğim bir şey var mı?
Hayır.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Böyle serileri
Eğer böyle serilerimizin devamını getirmemizi istiyorsanız <laughs> 50 bin abone.
ve
Eğer şu karşıdaki turuncu yere girmemizi istiyorsanız 200 bin abone dediğim gibi. Hepinize bay bay.